Yeniden merhaba. Bu haftanın konusu ne olsa acaba diye düşünürken, çünkü zihnimde çok fazla konu var size anlatmak istediğim, paylaşmak istediğim. Öne çıkan bir mesele oldu ve bu meseleyi şimdi birazcık açmaya çalışacağım. Aslında bir girizgah olacak bu. İnşallah daha da detayına inmek istiyorum bu konuyu. Daha da bizim hayatımızda ne gibi etkileri olduğunu çok daha farklı açılardan da anlatma niyetim var. Bunu biraz daha sizin sorularınızla daha sonrasında şekillendirmeyi düşünüyorum. Bu sadece bir başlangıç olsun ve ondan sonrasında inşallah birlikte bu konuyu devam ettirmeye gayret edelim. İnsanlar geldiklerinde onların problemleri üzerine konuştuğumuz zaman genellikle fark ettiğim bir mevzu da şu. Kişiler zihinlerinde belli bir standart oluyor. O standartlara erişemedikleri için bundan muzdarip olarak bana gelmiş oluyorlar. Ve bu standartları nasıl yerine getirebilirim? Bu kriterlere göre nasıl yaşayabilirim şeklinde gelmiş oluyorlar. Fakat işin ilginç tarafı şu ki kriterleri hiç sorgulamamış oluyorlar. Yani o kriterler zaten olması gerekenler, bunlar sorgulanamaz. Hani anayasanın değiştirilemez maddeleri var ya, onun gibi asla sorgulanamaz, kesinlikle kritik edilemez. Bunlar zaten böyle ama ben bunlara bir türlü uyamıyorum. Neden? Hani bende ne sıkıntı var gibi. Detaylı baktığımızda, o kişilerle detaylı konuştuğumuzda bu standartların, kriterlerin nereden geldiği belli olmayan ölçüler olduğunu ve uygulanabilir, sürdürülebilir, yaşanabilir olmadığını ve insan fıtratına hiç uymadığını, insanın sınırlarını hiç göz önünde bulundurmadığını fark ediyorum. Ve onların da fark etmesini sağlamaya çalışıyorum. İlginç ki bu kriterleri başkalarına ait olduğunu, yani doğru anlamında, hakikat anlamında bir şey ifade etmediğini fark ettiklerinde, yani bunca zamandır ben yanlış mı yaşamışım farkındalığının bir tabii ki travması oluyor. Bunun bir acısını, bir yasını tutuyorlar. Sonrasında peki o zaman ne yapacağım kısmı. O zaman da işte aslında bu ölçülerin Allah'ın kriterleri olmadığını, hakikat namına bir şey ifade etmediğini fark ettikleri zaman Allahu Teala'nın kendilerinden ne istediğini öğrenme arzusu oluyor tabii ki. Ve bunu öğrendiklerinde o zaman bir rahatlama meydana geliyor. Tabii bu bir anda olmuyor. Bu bahsettiğim şeyler haftalar alıyor. Bunların yerine oturması, alışkanlıkların değiştirmesi zaman alabiliyor. Bununla birlikte asıl önemli olan o ilk putu yıkmak. Hazreti İbrahim gibi o putları bir bir devirmek önemli. Sonrası daha kolay geliyor Allah'ın izniyle. İşte orada kriterlerimiz, ölçümüz ne? Neye göre, kime göre? İşin kolayı tabii ki birisini dinlemek, birisini takip etmek. Bununla birlikte o dinlediğimiz şeyi irdeleyip Doğru mu yanlış mı, Kur'an, sünnet çerçevesinde bu işin aslı nedir diye merak etmek orada benim sorumluluğum artık. Karşı taraf kendi üzerine düşeni yapıyor. Bir şekilde doğru bildiği şeyi aktarıyor ama bu aktardığı şey yanlış da olabilir. Benim bu noktada işte Rabbimle sıkı bir bağım olduğu takdirde karşı taraf yanlış bir şey söylese dahi o benim içimde bir rahatsızlık oluşturuyor ve Rabbim benim karşıma bir şekilde o yanlış bilginin doğrusunu bugün olmasa yarın karşıma çıkarıyor. Çünkü huzursuzum ya, oraya bir soru işareti koydum. Hemen kabul etmedim. Ya burada bir sıkıntı var sanki. Bu bir beklesin kenarda zihnimde dedim. O dosyayı hemen benimsemedim. Öyle olduğu zaman aslını, işin hakikatini öğrenmeyle alakalı da bir alan bırakmış oluyorum kendime ve mutlaka ki Allah-u Teala orada kuluna hidayetini eriştiriyor. Yeter ki kişi aramaya niyet etsin. Aramakla bulunmaz ama bulanlar ancak arayanlardır sözü var ya Beyazıt Bistami'nin. Allah-u Teala arayana ikramda bulunur. Arayışı olmayan, merak etmeyen, hoca ne diyorsa doğrudur diye başını sallayarak es geçen kişiler taklidi imandan öteye geçemezler, tahkikileştiremezler ve bu imanlarını maalesef benimseyemezler. Şimdi iman öyle bir şey ki girdiği bünyede emniyet tesis eder. İman ettikçe kişi kendini daha çok güvende hisseder. İman ettikçe, imanı arttıkça, hakiki imandan bahsediyorum. Gerçekten Allah-u Teala'nın emirlerine, yasaklarına insanın iman etmesi, onun esmalarına iman etmesinden bahsediyorum. Bunlara iman ettikçe daha güvende hisseder ve güvende hissettikçe de dışsal unsurlarla alakalı, bir takım musibetlerle alakalı da gayreti, sabrı, çabası, problem çözme becerisi, sebat edişi, azmi ona göre olur. Çünkü arkasını sağlama almıştır. Rabbinin ipine tutunmuştur ve buradan artık diğer konularla alakalı da bir baş etme çabası, mücadele içerisine artık girebilir. Kendi nefsiyle de aynı şekilde mücadele edebilme gayretini gösterir. Fakat eğer ben kendimi emniyette hissetmiyorsam, sürekli kaygılıysam, gerginsem ki danışanlarımın büyük çoğunluğu bu yönde olabiliyor. Aşırı kaygılı, gergin geliyorlar ve baktığımda o anksiyete seviyesinde bu kaygının arkasında emniyetin olmadığını görüyoruz. Geçenlerde bu konuda yabancı bir kanalda denk geldim. Diyor ki anksiyetenin zıttı calm down değildir. Yani sakinleşmek değildir. İnsanlar hep işte sakin ol, tamam telaş etme falan dersiniz ama diyor yani bu değildir esasen. Anksiyetenin zıttı diyor güvendir. Safety kelimesini kullanmışlar. Güven, emniyet.
Emniyette hissettikçe kendisini o anksiyete insanın azalmaya, düşmeye ve normal düzeyde bir stres seviyesine gelmeye başlar. İnsanı yöneten bir anksiyeteden insanın yönettiği bir kaygı durumuna gelmeye başlar. İşte bu kişinin emniyette hissedip hissetmediğini buradan anlıyoruz. Kişi Rabbini tanımamış oluyor. Başkalarından duyduğu bir ilah var zihninde, bir ilah imajı var ama Allah'ın esmalarıyla uyuşmuyor bu imaj. Bu imaj genellikle de ebeveyn başlıca olmak üzere çevresindeki yakın görüştüğü kişiler, temasta bulunduğu kişiler çocuklukta ve o içinde büyüdüğü toplum sayesinde şekilleniyor. Büyüdüğünde de hala bu imaja iman etmeye devam ettiğinde problem yaşıyor. Çünkü bu iman edilecek bir imaj değil. Hakikat değil, güven vermiyor insana. O yüzden işte insan yetişkin olduktan sonra hayatında problemler yaşamaya başlayınca, sıkışıklık yaşamaya başlayınca Allah-u Teala aslında onu o sıkışıklıkla birlikte kendisine çağırmaktadır. Arayışa sokmak ister onu. Orada mevcut bilgilerinin yetmediği bir nokta gelir ve o bilgilerin dışında başka bir bilgi arayışına insanı iter Rabbimiz. Bana dönsün, bana yönelsin diye. Dolayısıyla da işte burada işin hakikatini bilmeyle alakalı bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Ve herkesin kendi bireysel olarak Rabbi ile böyle bir bağlantı imkanı olduğu için, Wi-Fi gibi düşünün. Böyle bir imkan olduğu için de o Wi-Fi bağlantısını açtığı zaman Allah-u Teala'dan veriler ona akmaya başlar. Ama kişi o Wi-Fi'ni açmak yerine Bluetooth'la sürekli etrafındaki insanlara bağlanmaya çalışırsa ve onlardan gelen bilgilere, dosyalara itimat etmeye ve bununla yetinmeye başlarsa işte burada sıkıntı oluyor. Problemler, sıkışıklıklar burada iyice artık kangren olmaya başlıyor. Kısır döngüye giriyor insan. Ölçüm benim ne? Gerçekten Kur'an ve sünnete göre mi benim doğrularım şekillendi? Yoksa insana göre mi? Hazreti Ali'nin harika bir sözü var. İmam Gazali'nin kitabında geçer bu söz. El Munkız diye bilinen kitabında geçer. Der ki Hazreti Ali, kişiyi göre hakikati bilme. Hakikati bilirsen o zaman kişiyi de tanırsın diyor. Yani senin ölçün annen, baban, hocan, kocan olamaz. Senin ölçün hakikat olacak, hakikati bileceksin. Sonra o hakikatin perspektifiyle hocana, kocana, annene, babana, kardeşine, işine o zaman bakacaksın. Olayları hakikat perspektifiyle görmeye başlayacaksın. Diğer türlü hep bir farklı filtrelerin olduğu gözlükler gözümüze takmak gibi hep filtreli görürüz. Yani mavi bir gözlük taktığınızda pembeyi artık mor görmeye başlarsınız. Hakikat çarpılmaya başlar orada. Gerçeği görememeye, farklı anlamlandırmaya başlarsınız. O nedenle de bizim bu gözlüklerden sıyrılıp Gerçeği olduğu gibi o rengiyle, o şekliyle anlayabilecek şekilde hakikate kendimizi yaklaştırmamız lazım. Burada da işte benim Rabbimle çok sıkı, yakın bir ilişkim olmasından geçiyor. Rabbim bana mutlaka yol gösterir diyebilmem lazım. Mutlaka emniyette hissetmem lazım kendimi. Sürekli annesinin gözüne girmeye çalışan, öğretmeninin gözüne girmeye çalışan küçük bir çocuk gibi paniklemeyi bırakıp Rabbinin rızasına uygun yaşamaya çalışırken başka insanlarla alakalı da daha sakin davranabilen, onların beklentilerinin peşinde koşmayı bırakıp da kendi güzergahında, yolunda ilerleyebilen biri olur. Şimdi bazıları şey diyor, aynı şeye çıkıyor bu. Allah'ı taptığında, insanları bıraktığında yine birinin güdümüne girmiş oluyorsun diyenler de var. Allah'ı tanımayanlar maalesef bunu söylüyorlar. Hayır, Allah insanı özgürleştirir. O yüzden la ilahe illallah demek, bütün ilahları reddetmek ve sadece orada Allah-u Teala'yı bırakmak ilah olarak onu özgür kılar. Çünkü bütün insanlar insanı bir şekilde köleleştirir, tek tipleştirir, mizacını reddeder, farklılığını reddeder, onu kendi standartlarına uydurmaya çalışır. Eski köye yeni adet getirme der, nereden çıktı böyle şeyler der.
Gece gece icat çıkarma hadi.
Rahatsız olur. Çünkü insanlar mevcut durumun devam etmesini isterler, statüko severler. Farklı olanı da istemezler, sevmezler, onu yontmaya, değiştirmeye çalışırlar. İşte bu çocuk hiperaktif derler, ilaç verirler, bilmem ne yaparlar. Aslında sınıf ortamında oturmanın problem olduğu düşünülemez. O kadar çocuğun en hareketli döneminde bir sınıfın içerisine tıkılıp kırk dakika, kırk beş dakika boyunca oturmasını beklemek problem değil. Bu kriter hiç düşünülmüyor yani, bu ölçü. Çocukları bu ölçüye uydurmaya çalışıyoruz. İşte buna benziyor. Çok zalim bir tarafı var insanın. Farklılıkları biz tahammül edemiyoruz. Çünkü ondaki farklılık beni rahatsız edebiliyor. Ben ona uyum sağlayamıyorum. Ama Allah-u Teala bizi çeşit çeşit yaratmıştır. O haşa rahatsız olmaktan münezzehtir. Beni özgürleştirir. Beni bana verdiği yetenekleriyle, o haliyle beğenmiştir. Bana verdiği kaş gözle beğenmiştir. Bana verdiği kemerli burunla beni beğenmiştir ve öyle yaratmıştır. Ama insanlar o burnu beğenmez, belli bir ırk seçer. Der ki bu burun daha güzel, herkesi ona benzetmeye çalışır. Bu bitmez. Bu nedenle insan gerçekten çok zalim. Ve Allah-u Teala kesinlikle insandan böyle beklentiler içerisinde değildir. İnsanı Allah-u Teala çok serbest kılmıştır. Rabbimiz bizim hayatımızda belli standartlar koyar. Çünkü bu bizim fıtratımızın sınırlarıyla alakalıdır. Bunun dışına çıktığımda da sıkıntı yaşıyorum. Buradan çıkınca da sıkıntı yaşıyorum. İki ucu da kapatmıştır. Çok sağa da gitme, çok sola da gitme der. Yani buralarda takıl. Burası geniş ama. Burası çok geniş. Çok büyük bir saha. Buralarda takılabiliriz. Problem yok.
Daha fazlası olduğunda sürekli namaz kılayım dediğinde Allah-u Teala der ki hop dur, sürekli namaz kılamazsın. Senin nefsinin de üzerinde hakkı var, ailenin de üzerinde hakkı var. Keyif de yapacaksın, yiyeceksin, içeceksin de, evleneceksin de. Oruç sürekli tutamazsın, sürekli namaz kılamazsın. Hayatın içerisinde olacaksın, çarşıda, pazarda olacaksın, iş üreteceksin, bir şey yapacaksın, evlat yetiştireceksin. İbadete vereyim, kapatayım, evlenmeyeyim. Olmaz der, ruhbanlık yoktur der. Burayı kapatır. İnsanın çünkü bedensel ihtiyaçlarını Allah-u Teala farkındadır ve bu ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dünyayı lezzetlerle donatmıştır. Sadece der ki bu lezzetleri şu helaller çerçevesinde yaşa. Bu sefer bu tarafa da gitmeme izin vermez. Yani nikah içerisinde burada kal. Ee, şu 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 meyveler, sebzeler, şu etleri yiyebilirsin ama şu etleri yeme diyor. Orada belli bir ölçü getiriyor. Hiç yemeyeyime de izin vermiyor. Hep yiyeyime de, her şeyi yiyeyim de bunu da izin vermiyor. Buraları ama çok geniş tutuyor bu aralığı. Fakat insanoğlu burayı o kadar daraltıp o kadar standartize etmek istiyor ki işte şu anki eğitim sistemi ortaya çıkıyor mesela. Tek tip, belli başlı meslekler. O diploma yoksa cık, sana kız vermeyiz filan falan. İşte bu nedenle ölçümüzü sorgulamak zorundayız. Ben hangi standartlara göre yaşamaya çalışıyorum? Bu standartları bana kim koydu? Ne zaman? Ve bu ölçüler bana, benim mutluluğuma hem dünya hem ahiret saadetime hizmet ediyor mu? Ben bu ölçülere uydukça kendimi daha çok güvende hissediyor muyum? Daha özgüvenli, daha kendini gerçekleştiren, daha rahat hareket eden ve bu hareket içerisinde mutlu olan, tatmin olan bir hayatım mı var? Yoksa o standartlara uymaya çalışırken daha mutsuz olup, daha çok solup, kendinden vazgeçen, kendindeki renkleri görmezden gelen, aslında içten içe arzu ettiği, kendini gerçekleştirmek istediği bazı hayallerini bırakan birine mi dönüşüyorum?
Hangi renksen olsun. Başkasının yanına daha çok yakışmak için sakın solma. Fedakar ol ama kendine ihanet etme.
İşte biz bu putları yıktığımız zaman, yanlış ölçüleri o kişinin hayatından sildiğimiz zaman kişide bir neşe, bir mutluluk oluşmaya başlıyor. Simasına bir güzellik geliyor. Gözünün içi parlamaya başlıyor ve ben bayılıyorum o ışığa. İşte insanı Allah-u Teala böyle kılar. Gözünün içi parlar vaziyette kılar. İslamiyet bu yüzden çok güzeldir. İslamiyet bu yüzden insanı köleleştirmez, tam aksine özgürleştirir. Allah'a kul olmak bir insanın erişebileceği en büyük özgürlüktür. Zirvedir orası. Ötesi yoktur yani. Ev işi dahil olmak üzere, meslek seçimi, bölüm seçimi dahil olmak üzere, şehir seçimi, veya köy, kasaba seçimi dahil olmak üzere kimin kriterlerine göre yaşamaya çalıştığınıza bir bakın. Allah-u Teala'nın sizden beklentilerine mi göre yaşamaya çalışıyorsunuz, yoksa size anlatılan bir ilaha iman edip onun peşinde durmadan onu razı etmek için sürekli yüksek standartlar size koyan bir tanrıya mı iman ediyorsunuz? Psikoterapide vardır bu, şema terapi olarak geçer. Yüksek standartlar şeması vardır. Asla kişinin erişemeyeceği bir evredir. Oraya yaklaştıkça orası uzaklaşır. Maratonda kişi koştukça finish çizgisi daha da uzaklaşır, daha da uzaklaşır, daha da uzaklaşır. Ne zamana kadar? Kişi çatlayıp ölünceye kadar ya da vazgeçip tükenip ümitsizliğe kapılıncaya kadar. İşte gitgide karamsarlaşıyorsanız, gitgide ümitsizleşiyorsanız kesinlikle standartlarınız yanlıştır. Kesinlikle ölçüleriniz Allah-u Teala'nın koyduğu ölçüler değil, başkalarının koyduğu ölçülerdir. Kimin koyduğunun bir önemi yok. Meselemiz o değil. Önemli olan siz niye ölçülerinizi sorgulamadınız bunca zamandır? Siz niye üzerinize düşen bireysel sorumluluğunuz olan dininizi araştırmayı hiç denemediniz?
Her şeyi bana yaptırıyor adam ya. Elimi verdim, kolumu alamıyorum ya.
Bakın size bir şey anlatacağım. Güzel denk geldi. Normalde planlamıyordum ama notlarımı çıkarırken bu video ile alakalı çok güzel örtüştü. Sahabe dersimizde Tufeyl bin Amr'ı işledik. En çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre'nin imanına vesile olan kişiymiş Tufeyl bin Amr. Öyle de bir İslam'a katkısı var dolaylı olarak. Çok enteresan, insanlar geldikleri dönemde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte çadırlara giriyor, insanları ziyaret ediyor ve orada İslam'ı anlatmaya çalışıyor. İslam'ın ilk yılları. Tufeyl bin Amr da Yemenli ve kavminin önde gelen isimlerinden olduğu için müşrikler onu daha şehrin dışında alıkoyup hemen kenara çekip diyor ki bak diyor Muhammed diye biri var, işte çok büyülüyor onun sözleri, sakın onu dinleme, çok etkilenirsin. Allah Resulü ile buluşmasına mani olmaya çalışıyorlar ve o kadar etkiliyorlar ki Tufeyl bin Amr yanına pamuk alıyor. Sesini duyacak olursam pamukları kullanırım diyor ve pamukları tıkıyor kulağına ve tavaf etmek için Kabe'ye gidiyor. Yine de bir şekilde orada Kur'an-ı Kerim'i duymaya başlıyor. Allah Resulü'nü görüyor. Korkuyor, paniğe kapılıyor. Eyvah etkileneceğim, beni büyüleyecek diye. Sonra bir an geliyor. Diyor ki ben niye başkasının aklıyla hareket ediyorum? Niye bu kadar korktum ben bundan? Kendim bir o ne söylüyormuş bir bakayım. Onlar etkilenmediyse e demek ki ben de etkilenmeyebilirim neticede. Başkasının aklıyla hareket etmekten rahatsız oluyor bunu fark ettiğinde. Sonra Allah Resulü'nü biraz gözlemliyor. Onun ibadet şeklini, namazını. Sonrasında da Kabe'den çıkarken, evine giderken onu takip edip ona yaklaşıp diyor ki ya Muhammed, senin kavmin diyor beni çok fazla korkuttu sana karşı. Bana diyor bir anlat bu İslamiyet nedir? Bana dinini bir anlat bakayım, bir senden dinleyeyim diyor.
Sonra dinledikçe de tabii ki o korkuların ne kadar yersiz olduğunu anlayıp Kur'an-ı Kerim'in asla bir insan kelamı olamayacağını idrak edip iman ediyor ve Allah Resulü'nden çeşitli tavsiyeler de alarak Yemen'e, kavmine dönüp onları da İslam'a davet etmeye başlıyor. Burada işte bu kişinin yaptığı şey ne? Bir kırılım anı yaşıyor. Ben niye başkasının aklıyla hareket ediyorum? İşte size üç tane hadis, buradan üç tane ayet böyle anlatanlar bir şekilde çarpıtıyorlar. Bakınız ben de bir insanım. Olabildiğince hakikati anlatmaya çalışıyorum. Kendi bulduklarımı anlatmaya çalışıyorum. Ama benim asıl yapmaya çalıştığım şey kişiyi Kur'an ve siyerle buluşturmaktır. Kur'an ve sünnetle buluşturmak. Kişi kendisi o kaynaklara yönelsin. Kendi Kur'an okumaları olsun. İki ayet buradan, bir ayet buradan duymakla din öğrenilmiyor. Bütünsel olarak tekrar tekrar bitirdikçe başa dönerek, bitirdikçe başa dönerek Kur'an-ı Kerim okumakla ve sürekli bir siyer, baştan sona bir kere dinleyip sonrasında da tekrar tekrar yine baştan sona hayatımızda bir siyer olması lazım. İster dinleyici konumunda olun, isterseniz okuyun, kitapları elde edin ama mutlaka ki bizzat siz o detayları dinleyin. Size aktarıldığı kadar yorumlanarak, oradan alıntı, buradan alıntılarla bir bütün oluşturulmaya çalışılarak yapılan şeylerden ziyade asıl siz oraya yönelin. Herhangi bir hocanın, herhangi bir alimin, herhangi bir ilim sahibi insanın görevi kişiyi Kur'an ve sünnetle buluşturmaktır. Yani Allah'ı, Kur'an'ı ve Resulünü, Resullerini, elçilerini sevdirmektir. Orayı sevdirdikten sonra görevi kısmen biter. O kişinin anlatımından feyiz alabiliriz. Yine o kişiyi dinlemeye devam edebilir, sorun yok. Ama sadece o kişiyi dinlediğimizde artık o kişiyle çok yakın bir bağ kurarken Allah Resulü'nden daha çok bu insanı sevmeye başlarız. Ve problem de burada başlıyor işte. Bazı insanlar tanıyorum ben. Konuşmalarında ayete ve Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem atıfta bulunmaktan daha çok hocaların atıfta bulunuyorlar. Aa filanca hoca da geçen demişti. Aa filanca hoca da bunu anlatmıştı. Aa filanca hocayı dinliyordum, o da bunu söylemişti. Atıf yapmakta sorun yok. Sürekli o kişiye atıf yapmakta, sürekli aynı kişiye atıf yapmakta problem var. Hocamızı sevebiliriz. Benim de çok sevdiğim hocalar var. Lar diyorum bakın, tek değil çünkü. Hepsinden farklı farklı biçimde istifade ediyorum. Mizaçları, donanımları, bakış açıları farklı olduğu için hepsine ayrı bir yerden saygı ve sevgi duyuyorum. Fakat tek bir kaynaktan beslenmeye başladığımızda sıkıntı çıkıyor işte. O nedenle kişinin Kur'an okumaları şahsi olarak yoksa ve peygamber sevgisi, bu çok önemli bakın. Peygamber sevgisi bir insanda yerleşmemişse o peygamber için ayrılan kalpte bir boşluk var. Oraya başkalarını doldurur. Bakın, çeşitli siyasi liderlerle doldurur, çeşitli dini liderlerle doldurur, çeşitli bulunduğu ekollerdeki hocalarla doldurur.
Çünkü orada bir boşluk var ve beynimize o kadar o kişiyle alakalı veri sunuyoruz sunuyoruz ki kalp şey zannediyor ya bu herhalde peygamberle alakalı boşluğa girmesi gerekiyor bu dosyaların diyor. Onları oraya koymaya başlıyor. Peygamber klasörüne atıyor kalbimiz. Dolayısıyla da oraya duyduğumuz muhabbet o kadar artıyor ki peygamber dışarıda kalıyor. Üzgünüm, bu kişi çok kısa bir süre sonra hayatında çok ciddi bocalamaya başlar ve çok ciddi bozulmaya başlar. Hiç şaşmaz. Ne zamana kadar? Peygamberi oraya koyuncaya kadar. O hocayı oradan çıkarıp onu başka bir klasöre koyup peygamber sevgisiyle alakalı klasöre Allah Resulü'nü, Allah'ın elçisini sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Mustafa'yı oraya koyuncaya kadar. Başka türlü o kişinin hayatı asla, asla, asla rayına oturmayacaktır. Çok net söyleyeyim. Bakın, Kur'an, Allah ve peygamber sevgisi yerli yerine oturmamış bir insan kesinlikle dalalettedir ve kesinlikle er veya geç hayatında, dünyasında da ahiretinde de çok ciddi sıkıntılar yaşar. Lütfen bireysel merakınız olsun. Pasifte kalmayın. Çünkü öteki tarafta pasifte kalmayacaksınız. Öteki tarafta hocanız sizi kurtaramayacak. Öteki tarafta Rabbinizin huzuruna tek başınıza çıkacaksınız. Öyleyse şimdiden tek başınıza bireysel olarak yetişkin olun. O çocuk modundan çıkın. Annem bana anlatsın, hocam bana anlatsın demekten çıkın ve lütfen bir yetişkince o Kur'an'ın ve siyerin başına oturun. Baştan sona mutlaka siyer önce okuyarak, sonrasında da hadislerle, sünnetlerle alakalı daha detaylı bilgi sahibi olarak kendi hayatımızı, kendi bireysel inancımızı, imanımızı inşa etmekle mükellefiz. Aynı Tufeyl bin Amr'ın yaptığı gibi. İnsanı özgür kılan İslam'ı tanımak da bizim seçimimiz. Ailemizin, yaşadığımız toplumun kriterleriyle yetinmek, taklitte kalmak ve bir çocuk gibi onların gözüne girme çabası da yine bizim tercihimiz. Başkalarını suçladığımız zaman maalesef sorumluluk bizden kalkmıyor. Ama bize öyle anlatmadılar dediğimizde Allah-u Teala ya kıyamam öyle anlatmadılar mı? Neyse hadi gel cennete demiyor. Daha dünyadayken hayatımızda sarpa saran ilişkilerimizde, anksiyetemizde bunu görüyoruz. Ben öteki tarafı hiç düşünmek istemiyorum. O yüzden bir an evvel kriterlerimizi ölçelim bakalım. Mihenk taşı diye bir şey vardır ya, bir bakmak lazım yani o mihenk taşına. Bu maden altın mı değil mi diye bir vurmak lazım. Ölçülerinizi, standartlarınızı bu anlamda Kur'an ve sünnet mihenk taşıyla ölçmek zorundasınız. Hakikati bileceğiz ve o zaman da insanı tanımaya başlayacağız.